Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağla. Bugün size hamilelikte kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Merhabalar. Dünyanın en saçma yastığı bu. Şöyle göstereyim. Ve lütfen sizlerden ricam, bunları asla bir öneri olarak algılamayın. Muhakkak bir ürünü kullanmadan önce isterseniz çok güvendiğiniz biri olsun, isterseniz bu ben olayım. Lütfen doktorunuza danışın. Çünkü bana iyi gelen bir ürün size iyi gelmeyebilir. Alerjik bir reaksiyon olabilir. Bunu baştan söylemiş olayım. Sonra da kendi kullandığım ürünlere geçelim. Ee, bence bu yüzyılın icadı. Benim karnım çok çabuk çıktı. Ee, şu an böyle altı aylık bir karnım varmış gibi duruyor. Dolayısıyla da biraz uyku problemi çekiyorum. Ne yaptık? İşte altı yastıkla falan arkadan önden destekledik falan ama dedim ki bunun daha kolay bir <laughs> yöntemi olmalı ya. Benim dışında bir sürü hamile kadın vardı yani eminim. Onlar da aynı sorunu yaşamışlardır. Neyse, Google'a yazınca zaten çıktı. Çok şükürler olsun. Her yerden sizi destekleyen bir yastık olduğunu düşünün. Bunu hem sırtınıza, hem karnınıza, hem de bacak aranıza doğru destekleyerek çok rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz. Zaten birazdan da bir fotoğraf göstereceğim size. Hepinize e, bu güzel ürünü tavsiye ediyorum. Fiyat arada biraz değişiyor. İşte elli liraya da var, yüz elli liraya da, da var. Ben böyle ara, böyle doksan lira aralığında bir fiyata aldım. Merak eden olursa da lütfen hani yorumları yazın. Linkini de paylaşırım. Çok yumuşak ve en sevdiğiniz dostunuz olabilir. Ve yoga minderi. Bolster denilen bir minder var. Böyle gördüğünüz gibi silindir minderler. Bunlar sırt üstü yattığınızda dizlerinizin altına koymak usulüyle inanılmaz sizi rahat ettiriyor. Ben uzun süredir yoga yapıyorum. Ee, yine de bu kadar beni rahatlatacağını bilmiyordum. Bir de ben e, sırt üstü çalışan bir insanım. Genelde yatarak böyle sırt üstü çalışıyorum. Karnımın üzerinde işte bilgisayarım, <laughs> altta da bu minder, aşırı rahat ediyorum. Evet, hamilelik boyunca biliyorsunuz karında çatlaklar olabiliyor. Çok hızlı e, büyüdüğü için karın. Benim arkadaşım bana Erba Viva'dan, Erba Viva'dan Organic Belly Butter, işte karın bölgesi için yağ getirmişti. Bunun Türkçe versiyonunu da yine aradım. E, o da yani Türkçe versiyonu <laughs> derken Türkiye'de daha rahat bulunabilecek diyelim. E, Lierac'ın e, çatlakları önlemeye yardımcı jelini aldım. E, buna da yaklaşık e, yüz elli lira verdim galiba. Yine aşağıya linkini koyarım. Bunlar da her gün kullandığım ürünler. Hamileliğin başlamasıyla birlikte biraz psikopatlaşıyorsunuz. Yediğiniz, kullandığınız her şey çünkü çocuğa gidiyor diye. Ben de biraz doğal ürünlere kafayı taktım. E, Siveno'yu önerdiler bana. İşte Rossmann'larda satılıyor, Migros'ta satılıyor. Hem bunun deterjan gibi özel malzemelerini kullanıyorum. Daha çok kimyasal olmadığını düşündüğüm. İşte doğal saç sabununu aldım, e, rolon aldım ve e, her gün kullandığım dudak koruyucusu var. Onu da yine Siveno'dan aldım. E, bu parafin, koruyucu boya ve sentetik koku içermez diyor. Zaten göreceksiniz. Hani daha içim rahat ediyor açıkçası. Sizlere de öneririm. Siveno birazcık zor bulunuyor derseniz de sekiz Mart'ta e, L'Occitane'ın e, ürünleri gelmişti hediye. Onların işte shea butter'ını ve e, el kremini ben böyle çantamdan eksik etmiyorum. E, yine dudak koruyucusu da var, onu bulamadım <laughs> nereye düşürdüysem. Bunları da sık sık kullanıyorum. Hamileliğin özellikle ilk üç ayında e, inanılmaz bir mide bulantısı sorunum oldu. Yani çoğu arkadaşım da benzer şey söylüyor. Kolonyayı çantamdan, ofisten eksik etmedim. Böyle Bolu dinlenme <laughs> tesisleri gibi gerçekten ofis. En son Paşabahçe'de e, güllü ve kirazlı kolonya aldım. E, bunlar hem çanta boyu olduğu için çok rahat, hem de e, piyasadakilerden biraz daha e, esansı yumuşak diyeyim, öyle anlatayım. E, açıkçası gerçekten beni çok mutlu etti kokuları. E, çünkü çok yoğun kokularda bu sefer mide bulantınızı birazcık azdırabiliyor. Hakikaten e, çok rahat ettirici kokulardı. O yüzden sizlere, sizlere de tavsiye etmek istedim. Bu videoya yetişmeyen çok saçma ürünler aldım. Ee, bir kısmını da kendim evde yapacağım. Mucitlik biliyorsunuz <laughs> her yerde. Ee, onları da ikinci bir videoda anlatmayı düşünüyorum ki zaten beşinci altıncı ayda eminim kullanılacak ürünler de değişiyordur. Bu konuyla ilgili yine arama tarama faaliyetlerim devam ediyor. Bu şekilde sizlere günlük kullandığım ürünleri anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videolu, videoda e, gösterdiğim ürünlerin çoğunun linkini aşağı yorumlara koyacağım. Umuyorum e, keyif almışsınızdır. Siz de videoyu like etmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz kanala. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum.